Gazali'nin İslam tarihindeki etkisi son derece önemli. Belli bir güzergah aşması aşılıyor. Ondan sonra eleştiriliyor. Yani Hocazade'nin Gazali eleştirisi, Ali Tusi'nin, Karabaği'nin, İbn Kemal'in, yani pek çok isim mesela felsefe açısından, usul açısından bütün ürettikleri Gazali'nin belirli çıkış noktaları olmakla birlikte ciddi bir şekilde eleştiriliyor. Her zaman Hüccetül İslam ünvanına saygı gösterilerek eleştiriliyor. Batı dünyası için de çok önemlidir. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim size. Gazali'nin en ciddi etkilediği ne diyelim grup öbek Yahudi geleneğidir. Yahudi geleneği çok ciddi bir şekilde etkiliyor. Bu konuda da, bu konuyla alakalı çok ilginç makaleler, İngilizce çalışmalar var. Bunlara bakılabilir. Gazali'nin tutumu, tavrı. Batı düşüncesini çok çeşitli açılardan eleştiriyor. Kozmolojisi, ondan sonra İbn Sina meşşai felsefi ifade edişi, mantık yaklaşımı. O açıdan Gazali sadece İslam medeniyetine ait bir düşünür değil, Akdeniz dünyasının, yani Mezopotamya'dan, Mısır'dan başlayıp Yunan Helenistik dönemden gelen İslam'da devam eden, işte Batı Orta Çağı'ndan bugüne akan süreçte son derece önemli bir isim olduğunu dikkate almamız gerekiyor. Dolayısıyla Gazali nasıl diyelim felsefe bilim tarihinin ilk ona girecek düşünürlerinden biri olarak düşünülebilir. Benim kişisel kanaatim bu. Tehafütül Felasife bu anlamda ilk modern felsefe metnidir. Çünkü 4000 yıllık bir sisteme karşı, doğru ya da yanlış önemli değil, o 4000 yıllık bir felsefi sistemi teolojisiyle, kozmolojisiyle, ondan sonra doğa felsefesiyle eleştirme cesaretini göstermiş ve doktriner felsefe dediğimiz felsefe anlayışını sarsıp perspektif felsefeye gidişi hızlandırmıştır. Özellikle Razi ile birlikte bu proje belli bir aşamaya gelmiştir diyebilirim.